Herkese merhabalar. Bugün kan gruplarının Covid üzerindeki etkisini beraberce konuşacağız. Acaba herhangi bir kan grubunda olmanız sizin Covid'e yakalanmanızı artırıyor mu? Veyahut da Covid olduğunuz zaman daha ağır seyretmesine sebep oluyor mu? Bunu beraberce konuşacağız. Bunun için çok yeni, önemli bir yayın çıktı. Nature dergisinde on üç Kasım iki bin yirmi tarihinde çıktı bu yayın. Ee, yayın New York'taki Presbyterian Hastanesi'nde yürütüldü ve Columbia Üniversitesi tarafından e, yürütüldü bu yayın. Yayının önemi şu, bir kere çok fazla hasta üzerinde yürütüldü. Yaklaşık, yaklaşık olaraktan on dört bin yüz on iki kişi üzerinde yürütüldü. Şimdi ben ezberlemedim. Ee, buradan beraberce okuyacağız bu yayında. Ne olmuş beraberce bakalım. Şimdi diyor ki bu yayının sonucunda eğer diyor siz sıfır kan grubu dışında herhangi bir kan grubuna sahipseniz, yani A, B, A B'ye sahipseniz enfeksiyona yakalanma riskiniz sıfır kan grubuna göre daha yüksek. Bu bir. İki, hani yoğun bakımları alıyoruz, orada hastayı makineye bağlıyoruz. Yani bir yapay makine size oksijen veriyor. Buna entübasyon deniyor. Acaba entübasyona gitmeniz daha mı fazla diye baktıkları zaman A kan grubundaysanız daha az entübe oluyorsunuz. Yani daha az makineye gidiyorsunuz. Ama bunun haricinde eğer A B kan grubunda veya B kan grubundaysanız da daha fazla entübe ediliyorsunuz. Bunun haricinde ölüm oranlarına baktığımız zamansa özellikle A B kan grubundakiler sıfır kan grubuna göre daha yüksek ölüm riskine sahipken A ve B grubundakilerse ölüm riski daha düşük oluyor. Peki bir de biliyorsunuz R H pozitif, R H negatif olmak var. Yani R H pozitif olduğunuz zaman daha fazla ölüm riskiniz ve entübasyon riskiniz varken R H negatifken entübasyon riskiniz azalıyor. Yani yaklaşık olaraktan kan grupları ile ilgili olaraktan son altı ay içerisinde altı tane çalışma yürütüldü. Bunlardan en önemli çalışma bir tanesi bu. Öbürü ise, öbürü ise Danimarka'da dört yüz yetmiş bin kişi üzerinde yürüten, bunlardan yedi bin dört yüz tanesi Covid pozitif bulunmuş ve e, Danimarka'da hangi üniversitedeymiş bakalım. Aarhus Üniversitesi'nde yürütülmüş. Doktor Thorbek Barrington tarafından yürütülmüş. Bu, bu da aynı şekilde şunu söylüyor. Sıfır kan grubunda olursanız korunmuş olursunuz. Yani bu iki çalışmanın, bu iki büyük çalışmanın sonucu şunu gösteriyor. Sıfır kan grubunda olmak sizi hastalığa karşı koruyor. Ama bunun yanında A kan grubunda olduğunuz zaman da ölüm oranlarınız ve entübasyon oranlarınız düşerken B kan grubunda ve A B kan grubunda olmak da sizi entübasyonunuzu, yani yoğun bakıma yatmanızı artırıyor. Peki bununla ilgili yaklaşık olaraktan kan grupları ile ilgili dört tane soru geldi. Bu sorulara cevap verelim.
Bu çalışmalar şöyle bir sıkıntısı var. Bu çalışmalar retrospektif dediğimiz çalışmalar, yani bilimsel olaraktan bizim araştırma yöntemimize çok uygun çalışmalar değil. Biz ne yaparız? Mesela bir birisine ağrı kesici, mesela ağrı kesici hakikaten ağrıyı kesiyorum diye baktığım zaman birine ağrı kesici veririz. Öbürüne ağrı kesici yerine şeker veririz ama ağrı kesici deriz. Sonra da hakikaten ağrıları kesiliyor mu diye bir bakarız. Bu bizim randomize kontrollü çalışma dediğimiz bir metottur. Bir de hastalık geçirmiş olanların kan gruplarına bakarız. Acaba bunlar ölmüş mü, ölmemiş mi, entübasyona gitmiş mi? Geçmişe dönelik araştırma yaparız. Burada vaka kaçırma ihtimaliniz yüksek olduğu için bunlar çok güzel çalışmalar değildir. Bu çalışmalar retrospektif dediğimiz bizim çok kaliteli bulmadığımız çalışmalar. Ama onun yanında bu çalışmalarda yürütülen altı çalışmada hepsi sıfır kan grubunu bulduğu için artı özellikle şu son iki çalışma, yani Columbia Üniversitesi, New York Columbia Üniversitesi ve Danimarka'nın yürüttüğü çalışmalar çok vakayla yürütüldüğü için değer taşıyorlar. Peki o zaman soru şu. Kan grubu, yani kan grubuna göre hakikaten böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Böyle bir şey olma ihtimali var. Çünkü kan gruplarını belirleyen bizim bir enzimimiz var. Glikolaz dediğimiz enzimimiz. Yani glikolaz proteinlere şeker takar. Dolayısıyla bu şekerin takılması size genetik olarak aktarıldığı için, genlerinizle beraber geldiği için, dolayısıyla vücudun virüsü enfekte, virüsün daha doğrusu hücreleri enfekte etmesi değişebilir. Bu bir. İkincisi immün sistemin aktivitesi, yani bağışıklık sisteminizin aktivitesi bu şekerlenmeden dolayı değişiyor olabilir. Akciğerlerin verdiği cevap değişiyor olabilir. Dolayısıyla bunun bir mantığı olabilir. Henüz bunun mantığını bilmiyoruz. Hatta bununla ilgili geçmişte yürütülmüş çalışmalar var ve bu çalışmalar hakikaten de doğru çalışmalar. Mesela sıfır kan grubu olmak vücudu e, sıtmaya karşı korur. Niye korur? Şundan dolayı, özellikle sıtmanın etkeni olan bir e, mikrop, Plasmodium falciparum dediğimiz mikrop, rifin dediğimiz bir madde salgılar. Rifin. Bu rifinin özelliği şudur, bir yapışkan gibi, bir yapıştırıcı gibi hücreye bu virüs şeyin, mikrobun, virüs değil mikrop, Plasmodium falciparum, parazit diyoruz biz buna, virüsün yapışmasını sağlar. Sıfır kan grubuna daha az yapışırken bu rifin, A kan grubuna, A B kan grubuna daha fazla yapışır. Dolayısıyla sıfır kan grubunda olmak sizi sıtmaya karşı korur. Bu bir. İkincisi, diğer bir hastalık olan mesela kolera, koleraya karşı da sıfır kan grubunda olmak sizi korur. Dolayısıyla böyle bir şeyin mantığı olabilir ama henüz bunun için olabilir. İkinci kan e, sorumuz, A kan grubu beyazlarda daha sık mıdır? Hani Türklerde A kan grubu daha sık derler. Hayır, yanlış biliniyor. Özellikle A kan grubu zencilerde daha fazla görülürken A B ve sıfır kan grupları beyazlarda daha sık görülmektedir. Üçüncü sorumuz şu. E peki tamam, ben kan grubumu öğrendim. E kan grubunu öğrenmenin yani, yani size kan verilecekse önemi var da benim açımdan ve doktorum açısından özellikle Covid olduysam önemi var mı? Hiçbir önemi yok. Yani siz kan grubunuz sıfırsa maske takmayacak mısınız? Tabii ki takacaksınız. Böyle bir hani kan grubumu biliyorum, sıfır kan grubu beni koruyor, dolayısıyla ben maske takmayayım diyemezsiniz. Ya da sizin oksijeniniz düşükken sizin doktorunuz o senin kan grubun sıfırmış, hadi ben seni eve göndereyim diyemez. Dolayısıyla bunun bilmenin şu an için çok bir önemi yoktur. Peki son soru olaraktan Covid ile ilgili işte bir takım ilişkili bir şeyler var mı? İşte sizin işte ne bileyim şeker hastası olmanız, şununla olmanız, bunu olmanız. Yani bizim bildiğimiz acaba bu işi artıran herhangi bir etken var mı? Evet, şeker hastalığıdır. Bunlar zaten geleneksel bildiğimiz bazı şeyler var. İşte sizin daha fazla ekstra hastalıklarınız olmanız ya da işte erkek olmanız artırıyor. Ama şu an için bildiğimiz herhangi bir genetik olaraktan bir şey yoktur. Dolayısıyla Ee, ne yapıyoruz? Maskelerimizi takıyoruz, sosyal mesafemizi koruyoruz. Dolayısıyla sizin genç olmanız, spor yapmanız kesinlikle sizi bu virüse karşı ve virüsün sonucunda oluşabilecek hastalığın ağırlığına karşı sizi korumuyor. Çünkü kimde ne kadar ağır gideceği belli olmuyor. O yüzden maskelerimizi takıp sosyal mesafemize dikkat ediyoruz.